Bir İstanbul haberiyle noktayı koymak durumundayız. Görüntü şu anda ekranlarınızda. İstanbul Merter'de metrobüs kaza yaptı. Hattından hatta çıktı. Trafiğin o bölgede felç olduğunu görüyoruz. Canlı olarak bu arada görüntüler İstanbul Büyükşehir Belediyesi Trafik Merkezi'nin kameralarından gelen görüntü ekranlarınızda. Can kaybı ya da yaralanan olup olmadığı konusunda elimizde şu anda bir e, bilgi yok ama açıkça metrobüsün hattından çıktığını ve hem gidiş hem de geliş istikametinde araç trafiğini aslında pek de e, ilgilendirmemesi gerektiği halde o meşhur merakımız yüzünden büyük ihtimalle e, trafiğin tıkandığını görüyoruz. Müdahale eden ekipler orada. E, o kalabalığı elbette bu kamera görüntüsüyle e, tam olarak analiz etmek, değerlendirmek e, pek kolay değil, pek mümkün de değil ama E, metrobüs hattan çıktı. O, gördüğümüz yer, kamerayla şu anda baktığımız yer e, Merter, İstanbul'un Merter semti. Otobüse, e, metrobüse daha doğrusu yakından baktığımızda ön tarafında en azından çok ciddi bir hasar olmadığını e, görüyoruz. Dolayısıyla e, burada bir can kaybı ya da ciddi bir yaralanma e, olmadığını da tahmin etmiyoruz ama en azından umuyoruz.